İtalya'da Hristiyanların Paskalya Bayramı sebebiyle, hafta sonu dahil üç günlük sokağa çıkma yasağı getirildi. Paskalya Bayramı sebebiyle İtalyanlar, zorunlu haller dışında koronavirüs vaka sayısının artışını önlemek için üç gün boyunca evlerinde kalacak. İtalya'da son günlerde günlük ortalama yirmi bin koronavirüs vakası açıklarken, Hristiyanların Paskalya Bayramı sebebiyle vaka sayılarında artış olmaması için üç günlük zorunlu sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Yetkililer, zorunlu haller dışında sokağa çıkılmaması ve Paskalya Bayramı'nın evde kutlanması çağrısında bulundu. Bazı bölgelerde ay sonuna kadar kısıtlama devam edecek. Ülkede koronavirüs vaka sayıları yüksek çıkan farklı bölgelerin, Nisan ayı sonuna kadar, turuncu bölge veya kırmızı bölge kısıtlamalarında kalacağı belirtildi. İtalya'da salgın başladığından itibaren toplam yüz on bin üç yüz yirmi sekizden fazla kişi koronavirüsten hayatını kaybetti ve üç milyon altı yüz binden fazla da vaka sayısı bildirildi. İtalya'da kırmızı bölge kısıtlaması, zorunlu haller dışında sokağa çıkmayı yasaklıyor. yetmiş bin ek polis görev yapacak. İtalyan hükümeti ayrıca, sokağa çıkma yasağını uygulamak için ülke çapında ek kuvvet olarak yetmiş bin polis görevlendirdi. İçişleri Bakanı Luciana Lamorgese, Il Messaggero gazetesine yaptığı açıklamada, gardımızı indirmenin ve şimdiye kadar gösterilen sorumluluğu bırakmanın zamanı değil, çünkü aşı kampanyasının kaydettiği ilerleme, sonunda yavaş yavaş normale dönmemizi sağlayacak farklı bir ufka dair bir fikir veriyor, ifadelerini kullandı.